Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle biliyorsunuz gümüş üretimi ve sanayisi de Türkiye'nin bayrağını tüm dünyada dalgalandıran sektörlerden bir tanesi. Çok değerli de bir dernekleri var, GÜMSİAD. Hem GÜMSİAD'ın genel sekreteri, aynı zamanda da İpekyolu Jewellery üst düzey yönetici asistanı Sayın Pınar Oğurlu yayın konuğumuz. Kendisine hem bu akşamki önemli iftar organizasyonu soracağız hem de İpekyolu'nda çalışmak neden önemli onu soracağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Mustafa Bey. Öncelikle böyle bir yapılanmanın içinde olmaktan gurur duyduğumu belirtmek isterim. Bugün mübarek Ramazan ayını başkanımızın da uygun gördüğü organizasyonla birlikte, yönetim kurulu asıl üyelerimizle birlikte bir iftar yemeği düzenledik. Bu iftar yemeğinde sektörle alakalı bazı gündeme alınacak konular vardı. Bunlar konuşuldu. Siz de biliyorsunuz, başkanımız ve başkan yardımcımız bu konulara zaten değindiler. Ben çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Sektörde de yeniyim aslında. Hüseyin Bey'in de önderliğiyle birlikte hem sektörü öğreniyorum hem de kendimi geliştiriyorum. Bu alanda bundan mutluluk ve gurur duyuyorum. Bunu belirtmek isterim. Onun dışında İpekyolu, yani İpekyolu'nda da yollarımız yaklaşık bir 4-5 ay önce kesişti ve gerçekten benim için çok farklı bir alan. Daha önce birçok sektörde bulundum. Birçok kurumsal firmayla da çalışma şansı <laughs> oldu benim için ama İpekyolu çok farklı. Yani birçok sektörde bulunması, gerek sağlık sektörü, inşaat sektörü, otel sektörü, gerekse gümüş sektörü. Ben genel anlamda Hüseyin Bey'le birlikte gümüş sektöründe yer alıyorum. Yani onun yanında hem onu asiste ederek bir üst düzey yönetim kurulunda onunla birlikte ilerliyorum. İpekyolu'nda en sevdiğim şeylerden bir tanesi bir aile kültürüne sahip ama bir o kadar da kurumsal. Çalışanına insan olarak değer veren, onların gelişimine katkıda bulunan, küçük büyük gözetmeksizin herkesin derdini ve sıkıntısını dinleyen insanlarla ve yöneticilerle çalışıyorum. Ben bu alanda kendimi geliştirebileceğimi, İpekyolu'yla birlikte kariyer planlamalarımı çok iyi seviyelere getireceğimi düşünüyorum. Hüseyin Bey bu konuda gençlere yatırımı, teknoloji alanını çok kreatif kullanması hem bana öncülük ediyor hem de birçok şeyi katıyor. İbrahim Bey, o onursal başkanımız, yani yönetim kurulu onursal başkanımız. Onun düşüncelerini dinlemek, ne bileyim onunla birlikte yol almak, bazen onunla da çalışma fırsatı yakalıyorum. Ama bunlar benim için çok gelişimime katkı sağlayan ve onur duyduğum anlar. Onlar da takdir ettiği sürece kovsalar da gitmeyeceğim <laughs> diyebilirim. Yani İpekyolu gerçekten kovulsanız da gitmeyeceğiniz bir yer. Çünkü oraya girdiğiniz andan itibaren çıkmak istemiyorsunuz. Çalışma şartları çok güzel. Dediğim gibi personellerin de insan olarak hem haklarını hem de yasal olarak da haklarını gerçekten sonuna kadar savunan, onlara destek olan bir yer. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Kolaylıklar dileriz.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.